Ben Elif, Antalya ili Muratpaşa ilçesi Ramazan Savaş İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Kardeşimle vakit geçirmeyi, oyun oynamayı, ders çalışmayı, kitap okumayı ve ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Görüşürüz.
Ben Emir Giray. Antalya Muratpaşa Ramazan Savaşı İlkokulu 2B sınıfında okuyorum. Bisiklet sürmeyi, balık tutmayı, kitap okumayı çok severim. Görüşürüz.
Merhaba, ben Adelina. Antalya Muratpaşa Ramazan Savaşı İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. İlgi alanlarım tenis oynamak, resim yapmak, kitap okumak, ailemle vakit geçirmek ve kardeşimle oynamak. Hoşça kalın.
Merhaba, benim adım Ufkum Berat. Antalya Muratpaşa ilçesi Ramazan Savaşı İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Ders çalışmaktan, kitap okumaktan, futbol oynamaktan, arkadaşlarımla vakit geçirmekten ve kutu oyunları oynamaktan çok hoşlanıyorum. Bay bay.
Merhaba, ben Melis Özdilek. Antalya Muratpaşa ilçesi Ramazan Savaşı İlkokulu 2B sınıf öğrencisiyim. Bisiklet sürmeyi, dans etmeyi, kitap okumayı, resim çizmeyi, müzik dinlemeyi, arkadaşlarımla oynamayı ve ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Çınar Mehmet. Antalya Muratpaşa ilçesi Ramazan Savaş İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Kitap okumayı, ders yapmayı, kardeşimle ve Legolarla oynamayı çok severim. Görüşürüz.
Merhaba, ben Çınar Ben. Antalya ilçesi Muratpaşa Ramazan Savaş İlkokulu 2B sınıfında okuyorum. En hoşlandığım şey kitap okumak ve ders çalışmak. Güle güle.
Merhaba, ben Asya. Antalya Muratpaşa Ramazan Savaş İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Resim yapmayı, doğa yürüyüşünü, hayvanlarla vakit geçirmeyi ve kitap okumayı çok severim. Ailem ve arkadaşlarımla kutu oyunları oynamaktan hoşlanırım. Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Çınar Rasim. Antalya Muratpaşa ilçesi Ramazan Savaş İlkokulu 2B sınıf öğrencisiyim. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Satranç oynamayı, kitap okumayı, futbol ve basketbol oynamayı Ders çalışmayı, ablamlarımla, arkadaşlarımla zaman geçirmeyi, balık tutmayı ve yüzmeyi çok seviyorum. Bay bay.
Merhaba, ben Halil. Antalya ili Muratpaşa ilçesi Ramazan Savaş İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Hoşlandığım şeyler futbol oynamak, televizyonda film izlemek, bisiklet sürmek, ödev yapmak, ders çalışmak, kitap okumak. Arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.